Raffaello tadında enfes kurabiye tarifi. 150 gram oda sıcaklığında margarin, 1 yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı pudra şekeri, yarım paket kabartma tozu ekleyip yoğuralım. 3 su bardağı unu yavaş yavaş ekleyerek yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur yoğuralım. Hamurdan küçük parçalar alıp yuvarlayalım. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine dizelim. Bütün hamurlara aynı işlemi uygulayalım. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında rengi sararmadan pişirelim. Kurabiyeler soğuduktan sonra önce beyaz çikolataya, daha sonra Hindistan cevizine bulayıp servis tabağına alalım.
Hazır olan kurabiyeleri istediğiniz zaman servis edebilirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone olup bildirim sesini açarsanız, videolarıma yorum ve beğeni bırakırsanız sevinirim. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.